Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA'nin başka bölümüne hoş geldiniz. Ben Uyabacı. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Bus Driver ya da öbür adıyla e, Indie Game serisi. Şimdi birazcık kız. Heh. Kız. Aç. Ee, açık olsun. Ee, yeni seriye başlıyorum. Serimizin adı Bus Driver. Hmm, şimdi başlayalım isterseniz. Ve videoyu farklı program, programda çekiyorum. Ee, şimdi bu ben önceden bir kere yaptım. O yüzden pek yani kolay gelecektir. Şimdi başlıyorsunuz. Çocukları alıp istedikleri yere bırakacağız. Sinyalimizi verelim. Bundan sonrakilerini hiç yapmadım. Anam anam, çarpmayalım, çarpmayayım. Çarpmayayım dedim iyi ki. Tam uyar da. Uyuyorsun da bu otobüsün direksiyonu çok dönüyor. Ve beraber de çok fren yaparsanız sağ altta görebileceğiniz üzere fren var. Sağ altta fren var. Ee, o freni çok fazla yaparsanız e, yolcularınız hoşnut kalmıyor bu olaydan. Ee, oyunu bulabilirsiniz rahatlıkla. Satın alabilirsiniz, bulabilirsiniz yani. Çok fazla frene basmamaya dikkat ediyorum. Kapıları açtım. Kapıları açma tuşu herkeste farklı olabilir. Normalde Enter ya da Numpad'deki Enter. Şu sağ taraftaki düğmelerdeki Enter. Hmm, yoksa da Enter. Şimdi kısa ve küçük boyutlu videolar yapmaya çalışacağım. O yüzden video çekme programımı değiştirdim. Çok küçük boyutlu veriyor videoları size. Render'a hiç gerek kalmıyor. Benim de render yapmamak işime gelir. Bas gaza bas. Hep bonus veriyor size bir de kurallara uyarsanız. Freni çok basmıyorum. Görebileceğiniz üzere yarı çubukta bırakıyorum. Kapıları açalım. beş kişi bekliyormuş. Gidelim hadi. Sol arkamızda kimse yok. Sağ şeride geçelim. E, oyun böyle güzel bir oyun. Otobüs sürüyorsunuz. Yavaş yavaş. Çok frene basma. Çok frene basma. Dur. Dur dur dur. Heh. İnin. Ay, oturuyorlarmış. Oturanlar aşağı iniyor beyler. Ve kapıları kapatamıyorsunuz. Bakın kapanmıyor. Bitti bu görev. Bakalım kendi yaptığım önceki rekorumu geçebilecek miyim? Geçmişim.
Gene o yavaş. Ee, bekliyorsunuz. Ve ilk bölüm kısa olacaktır. Şu an kaç dakika olmuş hatta hemen bakayım. Ee, şu an üç dakika olmuş. Biraz daha devam edebiliriz. En fazla beş dakika olmasını istiyorum. Bunu da yapacağım. beş dakika olduğunda eğer e, görev bitse de bitmese de videoyu bitireceğim. Daha hiç oynamadım bunu. Kimse yokken freni istediğiniz kadar kökleyebilirsiniz. Dur. Heh, binin. Ama iki kapı var. Hızlıca hızlıca binmeleri gerekmiyor mu? E, çok fazla seri yaptım diyenler olmuş bana. E, ben de onlara cevap olarak bu videoyu söyleyeyim. Ben e, yani çekecek serim var. Fakat çekmiyorum. E, niye çekmiyorum? Çünkü boyutları çok uzun oluyor. E, arkalarımıza bakalım. Tamamdır. Boyutları çok uzun oluyor videoların, o yüzden yükleyemiyorum. Ben de böyle küçük küçük indie game oyunları çekmeye başlayacağım. Yani çekeceğim. Indie game. Ee, eğer yapabilirsem bundan sonra güzel oyunların serileri gelecek. Mafia ikiyi bitirirsem. Hmm, Mafia iki bittikten sonra çok güzel oyunların serileri gelecek. Heh, gidelim. Şimdi sol şeride geçelim. Sol bomboş. Sinyalimiz hala açık. Yeşil ışık. Hadi hızlıca geçelim. Geçtik hızlıca. Sarı da geçtik. Hı. Ne oldu? Out of lane use blinker. Lan blinker'ımı yaktım zaten. Blinker dediği sinyal. Bakın şu anda mesela ben blinker'ımı yaktım. Proper blinker. Sen bir kenara çekil hocam. Biz sağ şeritten gidelim çünkü biz otobüsüz. Ha, ilerideymiş zaten. O zaman daha da hızlı gitmenin manası yok. Hafif hafif frene dokunalım. Ora mı? Evet ora. Ee, İnşallah beğeniyorsunuzdur videoyu. Kanalı beğeniyorsunuzdur özellikle. Birinci yıl özel. Çok güzel şeyler olacak. Ee, çekilişler olacak. Şimdi olanın dışında. Güzel güzel çekilişlerimiz olacak. Birkaç gün içinde zaten Abdullah'ın yaptığı çekiliş bitiyor. Bitince benim güzel çekilişlerimden bir tanesi olacak. Hadi dur. Heh, hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi gidiyoruz. Ya da hiç şey değiştirelim beyler, puan kazanırız. Kimse yok ha. Bakın bonus kazandık.
Ya Skype'tan yazmayın Allah aşkına, durmam lazım. Skype'tan yazına şimdi bakamayacağım beyler. Kim hiç bilmek bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Arkadaşlardan birisi yazıyor. Lan bak korna çalma, geri geri gelirim. Otobüsçü. Ha bas gaza bas. Videoyu bok ettiler ya. Demeyeceğim demeyeceğim diye tutturdum. Hemen dur. Ben şunlara bir cevap yazayım beyler hemen. Geri geldim. Ee, ve ne oldu? Ha gidiyoruz. Skype'tan hala yazıyorlar. Özür dilerim, onun için Skype'ı kapatmayı unuttum. Ay, dur. Hadi oyun. Hop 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 hop. <laughs> Hop dur. Skype'tan. Komedi oyunundan Sehuyo yazıyormuş. Modifiyeler vay, Supracıma bak be, Cupracıma bak be. Cupra beyler, Cupra. Biz ağır ağır gidelim. Oha bir dakikalık ne zaman verdin de nereye gideceğiz biz oğlum? Lan oğlum benim video uzuyor lan, yükleyemeyeceğim. En fazla on dakika olması lazım bir bölümün lan. Durdurmam gerekiyor herhalde. Zamanla şimdi hiç bakamayacağım. Acele edeyim, zamanla vakit kaybetmeyeyim. Hızlı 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 hızlı. Sen bir çık hocam. Ben bir geçeyim oraya. Vallahi Cupracı'yı geçtik, Cupracı'yı. Copyright'e girmemek için adını söylemiyorum beyler. Ee, Cupracı'yı geçtik, Cupracı'yı. Normalde S. Boşluk upracı. Boşluk da yok arada beyler. Anam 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 anam. Geç. Of. Puanı nasıl aşağı çekti oğlum? Lan altı yüzlerdeydik oğlum biz. Öf, bir on puan daha gitti. Yok ben videoyu durduruyorum beyler. Bu görevi sonra da yaparız. Neyse bu video bu kadar. Başka video görüşmek üzere. Hoşçakalın.